Ben bir Türk'üm, soyum ırkım uludur. Göksüm millet sevgisiyle
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
doludur. Tuttuğum yol Atatürk'ün yoludur. Hep o yoldan yürümektir dileğim. Yıkılmıştır hanedarlar otağı. Biz seçeriz bize baş olanı. Mukaddestir Cumhuriyet ocağı. Ona biri yan baksın da göreyim. Halk içinden çıktım, halka kulum ben. Halkı üstün tutmaktayım her şeyden. Bir kafayım onun için erhan düşünen. Halk içindir, halka çarpar yüreğim. Dil de birdir, dilek de bir, hep Türkler. Bu ülkede birleşene Türk derler. Millet aşkı kalbimizde yer eder. Tek değilim, koskoca bir kütleyim. Türk devleti doğdu Türk milletinden. Varlığımız hep onun kudretinden. Odur bize hayat veren, şan veren. Ben de ona her şeyimi vereyim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.